Yandex, 2013 yılında web tarayıcı ve mobil tarayıcı ürünlerinin promosyonu ile pazar payını arttırmayı hedefledi. Yandex tarayıcı indirtme hedefiyle 360 derece medya kullanımına başlandı. Üç büyük futbol takımı ile anlaşma yapılarak her takımın renklerine uygun temalarda tarayıcılar hazırlanmış ve taraftarların ilgisine sunulmuştur. Lamborghini büyük ödüllü tarayıcı indirme kampanyası Yandex'in pazardaki yerini sağlamlaştırması için önemli bir adım olmuştur. Eski tarayıcılarından vazgeçemeyen kullanıcılar için Yandex Elements tarayıcı eklentisi piyasaya sürülmüştür. Mobil internetin gün geçtikçe artan kullanımı dikkate alınarak mobil Yandex Browser uygulama mağazalarındaki yerini almıştır. gs.statcounter.com verilerine göre bir yıl içerisinde Türkiye pazarında Yandex Browser pazar payı 10 kat, Yandex arama motoru pazar payı 1.61 kat, mobil arama pazar payı ise 4.96 kat artmıştır.